Bu gece adaleti uyandıralım. Mühimmatları içeri sokmamıza birisi yardım edecek.
Başarılı performansıyla kısa sürede tüm dikkatleri üzerine çeken Halil İbrahim Ceyhan ilk kez bir sinema filminde oynadı. Muhabirimiz İsmail Şen'le buluşan ünlü oyuncu beyaz perde heyecanını magazin hattı mikrofonlarıyla paylaştı.
Öncelikle teşekkür ederim. Karkış Kıyamet hiç beklemediğimiz bir şekilde geldiniz buralara kadar. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. İlk sinema filmim. Güzel bir ekiple çalıştık. Güzel bir hikaye. Oyuncu kadrosu çok iyiydi.
Ailesi katledilen eski bir askerin intikam mücadelesini konu alan Son Bilet, gerilim dolu sahneleri ve derinlikli hikayesiyle dikkatleri çekerken Halil İbrahim Ceyhan'ın bir diğer mutluluğuysa usta isimlerle başrolü paylaşmak.
Evet, şöyle, yani bir karaktere girdiğiniz zaman zaten karşınızda kim olursa olsun herkes karakter olarak bulunduğu için oradaki oyun çeşitliliğini çok fazla zorlamıyor ama birebir hayata geçtiğiniz zaman evet, karşınızda bir yönetmen var, Hamdi Alkan, ve karşınızda kilometre taşı çok uzun olan oyuncu olan Altan Erkekli var. Onlarla beraber karşılıklı bir alışveriş sonucu gerçek bir hikaye çıkarttığımızı düşünüyorum.
Başta da dediğimiz gibi Son Bilet filmi Halil İbrahim Ceyhan'ın beyaz perdeye ilk oyunculuk deneyimi. Ünlü oyuncu sinema ve dizi arasındaki farkları paylaştı.
Sinema daha farklı bir atmosfer. Yani bugüne kadar dizi sektörü, dizi atmosferi, günlük sayfa sayılarıyla çekilen işler dışında bir bütünü tamamıyla bilip ona göre o atmosferde o duyguyu yansıtmak ve orayı yaşamak çok daha içinde bulunduğun bir durum haline geliyor. O yüzden yeri ayrı. Gişe kaygısını çok düşünmüyorum işin açıkçası. Çünkü bunun parametreleri çok fazla. Yani günümüz koşulları, ekonomik seviyeler, insanların vakit bulma durumları gibi şeyler, çok fazla parametresi var yani bunun. Ama tabii ki güzel bir beklentimiz var.
Sinemaya adım atan Halil İbrahim Ceyhan'ın hayallerini ise Hollywood'un büyülü dünyası süslemeye başladı.
Tabii ki var. Şöyle var, bu işe başlarken de global çapta bir şey yapmak istiyordum her zaman. Dünya çapında baktığın zaman da Türkiye'deki diziler dünyada ikinci sıralamada. Başka parametrelere baktığın zaman dünya çapında söz ettirdiğiniz yerler oluşuyor. Dolayısıyla neden bu yeteneğimi, bu kabiliyetimi, heveslerimi daha da büyük çapta yapmayayım algısıyla tabii daha iyi yerlere gelmek istiyorsunuz.
Bu arada Halil İbrahim Ceyhan mütevazılığıyla da gönülleri fethediyor. Dünyanın en yakışıklı 100 erkeği arasına 4. sıradan girse de kendisi oldukça alçak gönüllü.
Dünyanın dördüncüsü, bu gerçekten bir sürpriz bir şey. Buna da bakış açım tamamen bizim sevenlerimizin verdikleri bir hediye olarak görüyorum. Yani o güzellik olgusuyla alakalı bir şey değil bence. Sadece onlara hissettirdiğiniz duyguların karşılığını vermek adına Size yaptıkları bir sürpriz olarak görüyorum. Bir tarafından da ülkemize ait bir değeri dünya çapında bir yerlere duyurmak gibi ve bunu da güzel kullanmak lazım.
Siz kendinizi yakışıklı buluyor musunuz peki?
Çok öyle düşünmüyorum. Yok.
Oyunculuktaki başarısıyla ayrı, yakışıklılığı ve karizmasıyla ayrı. Halil İbrahim Ceyhan'ın 10 parmağında 10 marifet. Bir tarafı da müzisyen.
Ne var ne yoksa yaktın, bakmam ardıma.
Serdar Ortaç'a 3 şarkı veren Halil İbrahim Ceyhan müzikal çalışmalarına da devam ediyor.
Ben şarkı söylemek tarafına geçmiyorum ama oyunculuk benim için çok daha önemli. O benim çok daha özel alanım olarak bakıyorum. Yazdığım yeni şarkılar var. Bilinen birçok isimde şu an değerlendirme aşamasında olan şarkılarım var. Belki önümüzdeki yaza sürpriz bir şarkı çıkabilir.
Söz yazarı tarafında kalmayı tercih eden Halil İbrahim Ceyhan düete sıcak bakarken tanışma hayaliyle yanıp tutuştuğu tek bir isim var.
Aklımda isimler var da hiç zikretmeye gerek yok. Fakat şunu söyleyebilirim, Sezen Aksu'yla tanışmayı çok isterim.
Şimdi biraz da Halil İbrahim Ceyhan'ın ev hallerini sizlerle paylaşalım. Kendisi oldukça hamarat.
Yemek yapmayı severim. Kendi işlerimi kendim halletmeyi çok severim. Biraz titizim o konuda. Özenli bir hayatım var diyebilirim. Evde de genelde ne yaparım? Boş vakitlerimde ben kitap okumayı, belgesel izlemeyi falan çok severim. Çünkü hani söz yazarlığı tarafı da falan değerlendirdiğin zaman bir şeyleri alman lazım ki bir şeyler yapabilesin. Dolayısıyla boş vakit geçirmek yerine bu tarz donanımlar gerçekten beni daha iyi besliyor.
Ünlü oyuncu şimdilerde Gonca Vuslateri, Cemre Baysel ve Alperen Duymaz'la Leyla, Hayat, Aşk, Adalet dizisinde fırtınalar estiriyor. Reytinglerse emeklerinin karşılığını veriyor.
Leyla dizisi çok güzel gidiyor. Yapım sevgili Hilal Saral, biliyorsunuz ödüllü yönetmenimiz. Oyuncu kadromuz çok iyi. Hepsi birbirinden değerli isimlerle bir aradayız. Hepsi, her biri karakterlerini çok güzel bir şekilde yaşatıyorlar. Oynarken gerçekten hani realdeki isim yerine o karakterle karşımızda bulundukları için işimiz çok daha kolaylaşıyor. Canla başla güzel bir iş çıkarmaya çalışıyoruz. Yoğun saatler çalışıyoruz. Çok şükür bunun karşılığı da geliyor.
Rol arkadaşlarından Cemre Baysel ise sette iki kişi tarafından gizlice izlenip fotoğraflarının çekildiği can sıkıcı bir olayla gündemde. Tacizciler bununla da yetinmeyip dikkat çekmek için Cemre Baysel adına 50 adet yemek siparişi verdi. Tüyler ürperten olay sonrasında Cemre Baysel şikayetçi olurken Halil İbrahim Ceyhan benzer bir durum yaşadı mı merak edildi.
Taciz boyutu biraz daha farklı. Cemre'nin yaşadığı biraz daha farklı o anlamda ama tabii biz de sıkışık bir durum içinde yaşıyoruz orada. Hani setten karavana gidip karavandan tekrar sete giderken o aralıkta yaşadığımız birçok şey olumsuz yansıyabiliyor.
Yıldız oyuncunun özel hayatı da merak konusu. Geçtiğimiz aylarda Kuruçeşme'de Rüya Coriç'le görüntülenmesiyle çıkan aşk iddialarına da ünlü oyuncudan cevap gecikmedi.
Şu an kimse yok hayatımda.
İlişkiniz bitti o zaman.
Şu an kimse yok hayatımda. Yalnızım.
Hadi gül bir kere, izlesin bu adam son bir kere. Öp bir kere, beni öp bir kere. Buna ihtiyacım var.